Bitcoin sonunda o psikolojik sınırı aştı, yüz bin dolar eşiğini geçti. Hatta yüz dört bin doları geçti bu sabah itibariyle de. Bunda tabii A B D ile Çin arasında başlayacak olan müzakerelerin etkisi, yani tarifelerin hafifleyecek olmasına yönelik beklentiler, Trump'ın bu anlamda daha ılımlı açıklamalar yapması, bir yandan da A B D ile Birleşik Krallık arasında imzalanan serbest ticaret anlaşmasının etkisini görüyoruz. Jeopolitik gerilimleri sevmiyor, e, riskli varlıklar. Dolayısıyla böyle ılımlı bir hava estiğinde hemen yönünü yukarı çevirdi. yüz dört bin dolar sınırını aştı. Hatırlayın, Trump ikinci dönemine başladığı gibi e, tarihi bir rekor kırmıştı. Bitcoin yüz dokuz bin dolar sınırını geçmişti. E, tarihi bir rekordu bu. Bakalım e, yeniden o rekoru ne zaman görecek? Yakın mı? Onu da tabii e, küreselden gelen gelişmeler gösterecek. Yani özellikle e, Çin'le olan müzakere çok önemli. Oradan iyi haberler gelirse görünen o ki yükselişi sürecek Bitcoin'in.